Üniversite öğrencilerin ağırlıkla katılmış olduğu, fikirlerin yarıştırıldığı, fikirlerin mentörler vasıtasıyla geliştirildiği, daha sonra bu fikirlerin sonuçlara dökülüp sunum haline getirildiği ve yarıştırıldığı bir etkinlik olarak organize ediyoruz.
Temiz enerji, temiz teknolojiler gibi alanları kapsayan
Enerjiye odaklı. Yüksek teknoloji ve endüstri merkezi ya da Teknopark İzmir olarak da
buradaki fikirlerin belirli jüri ve mentörlerle beraber desteklenmiş şekilde daha yapısal hale gelmesi ve önümüzdeki dönemde belki de girişimlere dönüşmesi, bu girişimlerin de büyüyerek yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi noktasında ve milli çözümlerin geliştirilmesi noktasında bir kıvılcımın başlatıldığı yer olması planlanıyor. Ana hedefimiz bu.
üniversitemiz hem de Teknopark İzmir yenilenebilir enerjide öne çıkan Türkiye'deki merkezlerden birisi. Aramızda olacak, yarışacak gençler Türkiye'nin 5 ayrı kentinden gelen gençler ve girişimcileri oluşturuyor. Dolayısıyla biz bu ilgiden ve katılımdan da çok memnunuz. Gençler buraya geliyor, yarışıyorlar ama asıl onların birer girişimci olması, inovasyona katkı veren Ar-Ge personeli olması, Teknopark İzmir'de bu anlamda önemli bir imkan sağlıyor aslında. Ya ben girişimci olmak istiyorum, bir fikrim var, bunu hayata geçirmek istiyorum, ticarileştirmek istiyorum diyen herkese kapı açıyoruz.
Üçüncüsü ekibini açıklıyorum. Ege Grubu.
Güzel bir deneyimdi bence bizler için. O yüzden her andan dolu dolu bence keyif aldık, deneyim kazandık. O yüzden çok yoğun ama kısa da olsa verimli bir iki gündü bence.
Best for Wind Rüzgar Enerjisi Ideathonu ikinci seçilen ekip. EcoWind.
Çok güzel buldum. Süreçte diğer grup arkadaşlarımızla olan iletişimimiz de bence güzeldi. Böyle alıp vererek tatlı tatlı bir süreç geçirdik.
Best for Wind Rüzgar Enerjisi İdeathonu birincisi Windy Türk.
Şu an çok yorgunuz. Yorgun olduğumuz için de heyecanımızı tam yansıtamıyor olabiliriz. Çok uğraştık, üzerine çalıştık ve iyi bir ekip çalışmasıyla da böyle bir şey çıktı.
Çocukluğumdan beri ben istiyordum yani bir şey çıkarmak istiyorum. Aklımdaki fikri dökmek istiyorum. Bunun sonucunda da nasip oldu ve dökmüş oldum. Ve onu da bir ödül aldım.